Kıvanç'ın arkadaşları Vol 2. <laughs> Kedilerle oynuyorlar. Kıvanç, kedileri mi buluyorsunuz? Hadi bulun, git sen de bul. Bak kedi oradaymış. İleride bak, arkadaşının yanında git. Kedi dansı. Git kediyi bulsana anneciğim. Burada yok. Burada da yok. Orada da yok.
Burada da yok.
Orada da yok. Hadi kedi dansı şimdi. Şimdi kedi dansı. Kedi dansı. Yeni bir dans bu. Kedi dansı. Çocukların kedi dansı. Tren gidiyor. Çuf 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 çuf. Tren gidiyor. Hadi dönün şimdi. Çuf çuf. Tren geldi. Hadi gidin şu tren. Devam. Hadi. <laughs> Çuf çuf. Çuf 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 çuf.
Geldik.
Çuf çuf çuf. Şimdi dans edin. Donduk. Dans edin şimdi. Çocuklar eğleniyor. Birbirlerine arkadaş edindiler. Çocuklara arkadaş bulmak çok kolay. Çok da güzel. Ay! <laughs> Elime çarptı Kıvanç. Ay yavaş. Ya yavaş. Düşeceksiniz yavaş. Biraz yavaş dolanın yavaş. Ay. Allah. <laughs> Hadi donun. Hadi donun bakalım. Donduk. Kıpırdamayın. 1, 2, 3 açılın. Oynayın. Şimdi donun bir daha. Donduk. Açılın şimdi. Oynayın. Oynayın. Donduk. Yine donduk. Hadi şimdi oynayın bir daha. Şimdi alkış yapıyoruz. Alkış. Şimdi bana bay bay yapıyoruz. Bay bay.